Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birkaç ürün daha deneyeceğim. Öncelikle Cool Lime'a bakalım. Doy Cool Lime özü diyor. Karıştır. İçeceğin hazır. bir litreden bu bir litre on yedi bardak çıkıyormuş. Nane ve misket limon aromalı konsantre içecek. Ben normalde kendim yapmayı düşünürdüm bunu. Çünkü içinde orijinal malzeme olmuyor ya da çok az oluyor. A yüz bir'den almıştım. Oğuz Gıda üretiyor Adana'da. Ne diyor? Bir ölçü ekle. İşte kafanıza göre ekliyorsunuz. İki buçuk soğuk su ekle. Bol buz ile karıştır. Tamam. İçinde ne varmış? Su, şeker, limon suyu konsantresi, aroma vericiler, nane, misket, limon. Esas şeyler aroma yani. Nane ekstraktı varmış. Renklendirici var. Meyve oranı yüzde iki. Bakın hiç şeker yüzde on var. Şey yaparsanız zaten. Şimdi ben bunu biraz şimdi bir ölçü dediğini koyacağım. Biraz da su koyalım. Çok tatlı şu haliyle. Böyle biraz daha iyi. Şimdi bir buzlarını koyalım. Ben de plastik buzlardan vardı. Evet, tadı güzel. Yani Starbucks'takini hiç içmedim açıkçası, bilmiyorum ama bana iyi geldi. Denenebilir yani. Bu bu şekilde. Şimdi ben ajvar almıştım. Onu da deneyelim. Normalde ayvar deniyor bakın. Ayvar. Makedonya'nın sosu bu normalde benim bildiğim kadarıyla. Ee, ne diyor? Bir dakika.
Zeytursan üretiyormuş. Bursa Orhan Gazi. İçindekilere bakalım. Dobipa cevizli. Közlenmiş kırmızı biber, patlıcan közlenmiş, domates salatası, ceviz üç buçuk yüzde, şeker, havuç, mısır özü yağı, sirke, tuz, acı biber, maydanoz, antioksidan, askorbik asit, sarımsak, çeşitli baharatlar. Ee, koruyucu içermez diyor. Çok bir kimyasal yok gibi gördüğüm kadarıyla ama karbonhidrat dokuz var, şeker yedi, protein bir, o da cevizden geliyordur muhtemelen. Normalde Makedon sosunda e, şey patlıcan olmuyor diye biliyorum. Bunlar eklemişler. Şimdi şöyle görünüşü belki içinizi açmayabilir ama çok lezzetli. Yani ekmek üstüne makarnayla falan bence çok iyi gider. Ben beğendim. Farklı bir markanı da yemiştim. Ayvar sosunu. Bunu daha çok beğendim. Cevizleri ağza geliyor. Yani güzel. Bu da tavsiye edebileceğim. Çok herkesin bilmediği bir şey. Yani çok e, yaygın değil bu. Haşhaş ezmesi. Genelde sıvı yağ ile inceltip hamur işi, katmer, haşhaşlı ekmek yapılıyor. İşte pekmezle karıştırıp kahvaltıda yeniyor bu. Bal kaymakla yenilebilir diyor. Karıştırın. Afyon'dan toplanan tohumlardan hijyen bir şekilde üretilmiştir diyor. Bakın ben bu markayı aldım. Yedim. Artık yiyecek bir şey kalmadı. Ee, ama tadı gerçekten güzel. Ev yapımı tadında bu. Bunu geçtik. Gelelim farklı bir marka. Bu dolu. Malkoç. Haşhaş tohumundan, yüzde yüz haşhaş tohumundan elde edilmiştir diyor. Bu enteresan geldi. Konya'da üretiliyor. Konya'da haşhaş ekiliyor mu bilmiyorum. Sanmıyorum. Benim bildiğim Uşak'ta var. Afyon'da var. Oradan almış olabilirler. Yani üretimi ham maddeyi alıp. Evet, bunu da şimdi Kameram düştü. Evet. Şöyle. Öncelikle karıştırmamız lazım biraz. Yağ üzerine çıkıyor. Şey gibi, tahine benziyor bu biraz o anlamda. Kesinlikle yağ alınmamış olanları şey yapın. Üzerine yağ eklenmiş olmasın. Yok ayçiçeğidir ne bileyim ne. Bakın böyle. Üstüne isterseniz bal da ekleyebilirsiniz. Ben sade seviyorum. Bir de balla deneyelim. Mükemmel bir kahvaltı oluyor işte. Bakın. Yok ben şekerli sevmiyorum derseniz zaten kendi şekeri doğal olarak var içinde. Bu da güzel, beğendim. Yani yağını almamışlar. Kendi doğal yağı duruyor. Gördüğüm kadarıyla. Farklı bir tat almadım çünkü. Kahvaltılarda öneririm. Gerçekten çok güzel. Ama işte her tarafı yağ ediyor biraz. O konuda problemli. Şimdi bir de bunun siyahı var. Bakın bu da Uşak'tan geliyormuş. Ne diyor? Dokumacılar sitesi Uşak. Siyah haşhaş. Motor yağına şeye benziyor biraz sanki, değil mi? Ama tat olarak hiçbir farkı yok. Bunu da beğendim. Şimdi bunu da tadalım. Görüntüsüne bakalım hem de. Bunu da biraz karıştıralım. Normalde işte haşhaşlı yapanlar, işte haşhaşlı ürünleri imal edenler bunları kullanıyorlar. Böyle kahvaltıda yemelik pek yaygın değil bu. Belki üretildiği şehirlerde yaygındır. Ben de sonradan Afyonlu komşulardan tattıktan sonra bunu hoşuma gitmeye başladı. Bakın simsiyah. Zeytin ezmesi gibi bir şey. Katran gibi. Ama tadı harika gerçekten.
Kesinlikle tavsiye ederim. Evet, ne tattık? Siyah haşhaş ezmesi. Normal sarı haşhaş. Bunu tadamadık. Bu biraz da ev yapımı tarzıydı. Ve bu ayvar cevizli kahvaltılık sos tattık ve Cool lime özü. Buzlu nane limon aslında ya. Çok yani şey yapmaya gerek yok. Hepsini beğendim. Hepsi denenebilir. Hepinize afiyet olsun.